Herkese hayırlı günler. Ee, sizlere organik pembe domateslerimizin son halini gösteriyoruz. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle içeriye doğru. Buradan. Evet. Maşallah diyoruz. Herkes yapabilir. Biz yaptık. Herkes yapabilir. Evet. Evet. Şöyle gösteriyorum. Evet. Buradaki arkadaşları da göstereyim size. Evet. Evet. Şöyle. Evet, şöyle. Evet, şurada yavaş yavaş olgunlaşmaya başladılar. Burada. Evet. Bunları size göstermemizdeki en büyük amaçlardan biri herkes heves etsin. Biz tamamen amatörce bunları yaptık. Herkes yapabilir. Evet. Şöyle. Herkes yapabilir. Ata tohumu bulduk. Diktik ve bu. Evet. Şöyle. Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.